Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrep burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ocak ayında iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, taş falı, kader falı, tarot, katina, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili efendim akreplerim benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sağlıkla alakalı kendinizi seviyorsunuz sevgili akrepler. Sağlığınızın da elinden tutacaksınız. Kara kedilere, mikroplara fırsat vermemeye çalışın. Evet efendim, mikroplara, kara kedilere, parazitlere uzak tutun kendinizden, yüz vermeyin. Efendim kendinize çekmeyin. Onlara arkanızı dönün. Sağlığınızın zaten elinden tutacaksınız. Sağlıkla alakalı da maceralara atılacaksınız. Kendinizi seviyorsunuz çünkü. Sağlığınızı seviyorsunuz. Efendim maceralara atılacaksınız. Bazılarınız sağlıkla alakalı önünü göremiyor olabilir. Rahatsızlıkları olabilir, bel rahatsızlığınız olabilir, göz rahatsızlığınız olabilir efendim. Fakat sağlıkla alakalı köklü kuruluş yapacaksın, arayış içerisinde olacaksın. Sağlığınla alakalı hastane hastane gezebilirsin, doktor doktor gezebilirsin. Efendim ben sağlığımı istiyorum, sağlığımı geriye kazanmak istiyorum diyeceksin sevgili Akrep Burcu. İş hayatına gelindiğinde iş hayatında da işine sıkı sıkı sarılacaksın. Bazılarınız maceralara atılacak görüyorum. Maceralara atılabilirsin sevgili akrep. Manevi destekler göreceksin. Manevi destek, denge kurmaya çalışıyorsun. Dengeler kuracaksın. Fakat iyi niyette doyumda olacaksın. Eğer iş başvuruları yaptıysan gel başla çalış diyebilirler. Değişimlere doğru gideceksin. Değişeceksin. Güneş de ufuktan yüzünü göstermiş zaten. Şanslı yere doğru gideceksin iş hayatında. İyi niyette doyumda olacaksın. Küçük çaplı bir şeyler eksik ama yine de iyi olacaksın. Sevgili akrep iş hayatıyla alakalı. Aşk hayatına gelindiğinde mahkemeleriniz olabilir, boşanma davalarınız olabilir sevgili akrepler. Temkinli olacaksın, dikkatli olacaksın. Efendim kavga gürültü etmemeye çalışın, barışabilirsiniz. Bir çatı altı tekrar birleşmek isteyebilirsin sevgili akrep. Bir çatı altı birleşmek isteyebilirsin. Fakat Bitişe de gidecek. Yüzde elliniz bitişe gidecek. Bitirmek isteyecekler. Mahkemeyi bitirip barışa yönelebilirsiniz. Mahkemeyi bitirip ayrılabilirsiniz de. Böyle bir durum, yüzde ellinizde barış görüyorum. Yüzde ellinizde ayrılık görüyorum. Yeni bir sayfa açmak isteyecekler. Uzun vadeli planlar yapacaksınız. Efendim üçüncü şahıslara dikkat edin. Siyahla beyaz arasında kalabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemez haldesiniz. Efendim İkilemde kalabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Hangi yoldan gideceğinizi bilemiyorsunuz. Biraz kafa karışıklığı olabilir sizde. Ocak ayı içerisinde yüzde ellinizde barış görüyorum. Yüzde ellinizde de ayrılıklar meydana gelecek. Yeni bir yol çizeceksiniz. Yeni bir hedef belirleyeceksin sevgili Akrep Burcu. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Buyurun gelin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.